Evet, herkese merhabalar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft PE'de 4. bölümü ne ya? Bir dakika bakayım, 1, 2, 3, evet. Bu 4. bölümde hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırlarsanız tarımcılık yapmıştık. Zaten geçen bölümden yaklaşık 6 saniye sonrasında çekiyorum bunu. Şimdi şunları bir dönüştürelim. Ya oğlum. Al şundan. Ne? Bir dakika. Bu bölüm evi genişleteceğiz. Bu ne lan? Aa, bot kürek de yapılıyormuş. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu gerçekten. Stone cutter, merdiven, kapı. Başka hiçbir şey yok. Bir tane daha biz kapı alalım. Ne olur ne olmaz. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi boş verin siz. Skype'ı kapatmayı unutmuşum ya. Çok pardon arkadaşlar. Her neyse, bir daha ararsa kapatırız. Hop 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 hop, nereye? Nereye? Biz şeyi almadık ki nereye? Balta. Baltasız bu evi nasıl kıracağız? İşte kazma var. Burada ıvır zıvırlar vardı. Unutmuşuz. Burada baltamızı hemen alalım. Şimdi şöyle bir tane alalım. Oğlum lan, evde bir daha var ya. Balkona çıkıp oynayacağım bir daha. Ay, camlara da yazık olacak ama olsun artık. Şimdik. Lan keşke camlar da kırılsa. Şimdik. Evin yerini de genişleteceğiz tabi. Ama önce şu şeyi bir büyütelim. Kapı kısmı kalsın ya. Üstten şimdik. Buralar full büyüteceğiz. Kusura bakma emek. Oh, wow, wow, wow. Pardon. Elim şeyin üstündeymiş. Biz onları niye kırmaya çalışıyoruz ki? Bakayım, şarj 58 daha var.
Oğlum lan koş şuna. Hadi. Tamam oldu. Şimdi dış görünüşü full değiştiriyoruz galiba. Yok ya. Nasıl yapsak? Daha çok şu odunlardan kesmemiz lazım. Şu tarz odunlardan. Örümcek de çıkmış nereye? Valla en son örümceği gördüğümde yani gerçek hayatta bir kafama atlamış. Hani ağzım yüzüm şeklim kaymıştı. Ama çok bir şey olmadı ya, tabii cesaretim kazandı. <laughs> Ama ağlayarak kaçmıştım oradan, ne cesareti. Ama tabii eskiden de o. Kır. Bir yürü git lan. Ha. Ha şöyle. Tamam oldu. Tamamdır. Aa, şimdik şöyle bir kır şunu da. Kır. Bu genişlik yeter mi bana? Şu tarafa da genişlettik. Tamam. O tarafa da genişlettik mi? Tamam diyecektim. Pardon. Elimde şu ses yerine gelmesen de muallim geçecek. Ay ne yapıyorsun? Ne tatlı şeysin öyle. Biz hayvanları öldürmeye karşıyız değil mi? Gel gel. Biz hayvanlara öldürmeye karşıyız. Biz hayvan öldürmüyoruz. Biz hayvan kesiyoruz. Geleneğiyle yapınca iyi bir şey haline getiriyoruz yani bunu.
Çok sessiz kalıyorsam eğer videolarda kusura bakmayın. Oyun oynarken bazen işte ya nefret ediyorum bundan. Elim terli oynarken normal bir şey. Kendi kendine de hareket ediyor sonra. En sinir olduğum şey. Zaten çok da sıcak içerisi. Tablet de tabii ısınıyor. Eldivenle oynamam lazım benim. Yakın zamanda onu da hallederiz. Lan. Uh-oh, uh-oh. İşte bu alttaki gizli yeri iyi ki yapmışız. Şu anda burada tutsak kaldık. Bir dakika ya, odun yok mu? Nasıl olmaz? Bir tanecik mi? Abi. Bunlar boşuna ya, bunlar 50. Kaç dakika olmuş lan? 8 dakika mı ne, okunamıyor da. Creeper gelip patlarsan seni. Örümcek gelseydi kaçacaktım. Buraya çıksam gerçi hayatta kalırım. Çünkü zombiler buraya çıkabilecek kadar akıllı değiller. Ama benim adam oradan kendi kendine intihar edecek kadar salak olduğu için. Anne burada kalması, git yatağına yat.
Oğlum yürü git lan evden.
Çorabını giy gel beraber çıkalım.
Şuradan geber. Anana da sana da başlarım şimdi. Wow wow wow. Tamam. Heh. Şimdi şunları bir dönüştürdük mü? Bütün her şey tamam. Bu sefer. Ya abi. Sen benimle gıcık gıcık. Ben o kadar uğraşıyorum. Hadi kırsana. Ya böyle ağaçlara bakacağım. Ay elime de başlayacağım şimdi, gideceğim sabunla yıkayacağım, geleceğim bir daha bakalım terliyor mu? Abi aptallığa gel ya. Bir de 4 tane.
Abi. Abi.
Ne çıkın bana ne? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ya oğlum bir dur zaten. Allah'ım ya. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Allah siz siz olun. Asla ama asla kardeş istemeyin. Ben size söyleyeyim. Ay kim uğraşacak şimdi onun bir de dırdırı var. Şamatası var. Video çekerken rahatsız edilmem var. Ama yani kardeş iyi ya. İyi bir şey.
Tamam. Şimdi oğlum bir gitme ya. Git git anasını sattım. Git, cehenneme kadar yolum var zaten. Burası ne olmuş lan böyle? Her neyse. Burası da hapishane şeysi gibi oldu ha. Hani olur ya. Hapishanenin camları. Bak burası çok yüksek. Burası da gereğinden alçak. Aa, orası çok alçak. Aa, neyse ne. Videodan çıkıp videoya girince böyle kafa dağınık oluyormuş. Bir de daha gidip bilgisayardan video çekeceğim. Ama o da belki ya, bilmiyorum. Duyuru videosundan sonra çeker miyim? Abi ya lanet olsun artık, lanet lanet. Ben bunu sonraki videoda çözümünü bulacağım arkadaşlar. Yani o yeter artık, benim de canımı sıkmaya başladı gerçekten. Şimdiki çok da aşağısı orası ya. Bunlar daha olmamış. Burada zaten kömür yok. Şimdi bunları boşalt. At. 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 Bana kömür al. 3 tane. Gerçi 2 tanesi yeter ama. Sen bana yine de 3 tane al. Yetmezse diye. Şu camları döşedikten sonra. Kötü mü olmuş ya burası? Yok yok iyi. Şimdiki şuraya da koyacağız. Heh, tamam oldu. Şu anlık her şey yolunda gidiyor.
Hayır, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Vazgeçtim. Ne kadar bir şanssızlık ya. Ben ömrüm billah böyle şanssızlık görmedim. Galiba şimdi fikrimi değiştirdim. 3 tane kömür yetermiş. Ay pardon, 2 tane kömür yetermiş. Ne 3? Şuraya da bir şeyler yapalım ya. Aferin lan. Aferin lan. Aklıma geldi 2. Al şimdi nasıl çıkacağım buradan. Ay ne zor girişler bunlar. 4 tane alalım biz, ne olur ne olmaz. Evet. Demek ki 6 taneymiş ya. Bir de utanmadan 6 tane istiyor ya. Abi niye üstüne konmuyor? Ha, şimdi oldu. Tamam. Şu anlık bir tanecik mi boşver. Zaten o fazla. Tamam. Şimdilik her şey. Ama bazı şeyler yolunda. Mesela ilk olarak bu ne kadar saçma bir şey olduğunu şimdi anlıyorum. Neden iki tane koymam gerektiğini şimdi anladım. Ben nereye koyacağım bunu? Böyle koyacak halim yok ya. Onu hemen düzeltelim. Merdiven. Şu fazlalık odunlardan kurtuluyoruz daha iyi. 9 tane değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 9 taneymiş. Yok lan. 6 taneymiş yine.
Abi nasıl bir düzen bulacağım ben buna ya? Nasıl bir şey bunun hayatını kurtarabilir? Bir dakika şimdilik. Onca onu çözeceğim. Çözdüm. Yok, daha tam çözemedim. Şimdi anladım. Şimdi anladım. En azından denemeye değer. Tamam o zaman arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Video fazla uzadı. 15 dakika yapacaktım videoları ama olsun. Her neyse, sonraki videolar 15 dakika, yani yoruma daha gelmedi ama bakacağım yorumlara. Eğer 15 dakika isterseniz 15 dakika yapacağım. Eğer 20 dakika, yani şu anki videolar uygun derseniz böyle bırakacağım. Devam edeceğim. Neyse, ben bunu bitireceğim. Camlarla ilgili şeyi. Bitirdikten sonra da yani sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.